Evet arkadaşlar, bir yeni videomuzda daha beraberiz. Ben Ali Burak. Şimdi isim tamlamalarını ele alacağız. İlk önce belirtili isim tamlamasını ele alalım. Belirtili isim tamlaması, tamlayanın ve tamlananın eki olan tamlamalara denir. Yani ikisinin de eki olacakmış. Yani örnek olarak kalemin kapağı. Bu arada hemen şunları söyleyeyim. Tamlayana ın, in, un, ün gelir. Tamlanana ı, i, u, ü gelir. Bakın tekrar ediyorum. In, in, tamlayana ın, in, un, ün gelir. Tamlanana ise ı, i, u, ü gelir. Bunları unutmayalım lütfen. Şimdi örneklere tekrar geçelim. Kalemin kapağı. I, in var, I var. Bu tamlayan, bakın tamlayan, bu da tamlanan. Bahçenin kapısı. İn, ı. Bu tamlayan, bu tamlanan. Tamlanan. Bir türlü söylemiyorum. Kitabın sayfası ın, i, ı. Bu tamlayan, bu tamlanan. Evet. Şimdi yıldızımıza, önemli şeyimize geçelim. Bunu ya tamlananla tamlayanın yerlerine karıştırabilenler olabiliyor bazı öğrenciler. Bunun için çok güzel bir örnek var. Benim de hocam söylemişti. O hocaya selam söylüyorum. Gerçekten çok güzel bir hocaydı. Şimdi diyor ki tamlayan da Y var. Bu Y bize yeniyi çağrıştırıyor. Yani hani tamlanan da Y olmadığı için, tamlayan da Y olduğu için Y yeni. Ve yeniyi daha önce kullanırız ya. Yenileri çok severiz. Eskilere bir atarız kenara. Yeniyi daha çok kullandığımız için tamlayan daha önce gelecek. Tamlayan da Y olduğu için yeni, yani oradan bir hatırlatma olabilir. <laughs> Tamlanan daha sonra gelecek. Buna göre önce tamlayan, sonra tamlanan kullanılır. Buna göre önce tamlayan, sonra tamlanan. Evet, şimdi ikinci sayfamıza geçeceğiz.
Ah pardon. Bir dakika. Bir sıkıntı oldu. Belirtisiz tamlanana geçeceğiz de bir dakika ışığı. Evet. Belirtisiz tamlamalar pardon. Tamlayanında ek olmayan, tamlananında ek olan tamlamalardır. Örneğin kapak açacağı. Bakın kapak kök halinde bir kelime. Yani hiç ek yok. Un, in, un, ün gibi şeyler yok yani. Bu arada kök halinde derken ona takılmayın. Kök derken yani hiç eki olmayan şeyden bahsettim. Yanlış anlamayın. Kök değil de yanlış söyledim. Yani hiç un, in, un, ün yok. O kökü şey yapmayın senin kafanıza. Açacağı diyor. Kapak açacağı. Burada ı var. Yani bu belirtisiz diyoruz. Belirtisiz. Burası yine tamlanan. Burası tamlayan. Yandan diye kısaca şey yapıyorum. Masa bacağı. I masa. Burada yine bir ilk ek yok. Yine böyle ın, in, un, ün falan yok. Burada bacağı. Bu da belirtisiz. Kalem açacağı. Şimdi burada da kalem. Burada da şey yok. Ek yok. Açacağı. Burada da yok. Şimdi size bir soru soracağım. Kapı. Bir dakika birazcık daha büyük yazayım. Kapı zili. Burada siz bir dakika birazcık düşünün. Burada belirtili mi belirtisiz mi öğrendikleriniz? Kapı zili. Ben de ikinci soruyu hazırlayayım. Evet. Artık kapı zilinin ve televizyonun sesini söyleyeyim. İlk önce kapı zili. Kapı zili. Bakın burada kapı. Yani hiç ın, in, un, ün almamış. Zilinde almış. İ eksi. Bunu alan şeylere ne diyorduk? Belirtisiz. Belirtisiz tamlaması diyorduk. Bunu da bir düşünün. Bir müddet vereyim. Televizyonun sesi. Televizyonun sesi. Televizyonun sesi. Evet.
Evet, şimdi cevaplarına geçeyim. Televizyonun un eki, sesi i eki. Yani ikisi de olana ne diyorduk biz? Belirtili. Belirtili tamlayan işte. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Ama bir tane daha video çekeceğim. O da zincirleme ile takısız tamlamalar olacak. Bölüm bölüm yaptım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.